Herkese merhaba değerli dostlar. Gübre fiyatları dünyada katlaya katlaya devam ettiği için buna bağlı şirketlerde elinde güçlü stoğu olanlar güçlü karlar yazdılar. Gübre fabrikaları normal cirosunu üçe katladı. Bagfaş da önemli yükselişler elde etmiş durumda. Ama hisselere henüz yansımış değil ama yansımaya başlayacak. Tabii onların da önemli olarak gördüğümüz önemli direnç seviyeleri var ve takaslarında önemli farklar oluşunca hissede önemli takipçiler arasına gireceğiz biz de. Hissede şu an Bagfaş'ta önemli olan bir direncimiz var, on sekiz bölgesi. Yukarı yönde geçildikten sonra hisse senedinde kısa vadede güçlü yükselişler görme ihtimalimiz var. Biliyorsunuz bir hisse uzun süredir yatıyorsa hareket başladıktan sonra belki iki ay gibi süre, süre, kısa sürede hızlı hareketle hisseler yüzde yüz getiri potansiyeli bile taşıyor olabiliyor. Bagfaş'ın geçmişine baktığımız zaman da buna benzer oldukça yüksek hareketler oldu. Sadece hissenin geçen sene hatırlarsanız müsilaj sorunundan dolayı almış olduğu bir ceza ve sonrasında bir süre kapanma muhabbeti, mahkeme vesaire işleri olmuştu. Hisseye olumsuz yansımıştı bu. Şu an baktığımızda geçtiğimiz haftalarda on dokuz bölgesini denedikten sonra on dört liralara kadar hızlı bir yüksek düşüş gelmişti. Bunun da ana mimarı Citibank hesaplarından gelen o yüklü satışlardı. Şimdi bu satışların azalmaya başlaması ve takiben yeniden Citibank'ın paylarını arttırmasıyla hızlıca hisse şu anki on yedi buçuk seviyesine kadar yükselmiş durumda. Bu bölgede bir miktar Fibo direncimiz var, sabit dirençlerimiz, ama onun haricinde bizim kanal direncimiz şu an bugün itibariyle on sekiz bölgesi olacak. Hissenin şu an bugünkü gerçekleşen aracı kurum dağılımında gördüğünüz gibi Bankof'un kırk üç binlik satışına karşılık Yatırım Finans'ın net kırk beş binlik alışı var. Hissede baktığınız zaman yüklü miktarda satış yok, yüklü miktarda alış da yok. Nette ilk en iyi satıcı alıcı dengesinde nötr bir görüntü ve hissede de nötr bir görüntü var. Bir gün öncesinde ise bunu ana takaslarda görmeyeceğimiz için son iki günü ayrıca gösteriyorum. Bankof hesaplarından üç yüz bin lota yakın giriş gerçekleşti ve alıcı satıcı farkı, farkı da yaklaşık altmış bin lota yakın bir değerden hareket etti. Şöyle takaslarına da bakalım isterseniz, ne demek istediğimi daha iyi anlarsınız. Şöyle aylıkta yaklaşık altı yüz bin lota yakın çıkış var ama ilk on beş kurumun arasında bu amorti edildi. Yani Bankof'un o güçlü satışlarını net bir şekilde ana piyasa yapıcı tahtalar tarafından genel itibariyle karşılandığını gördük. Citibank'ın gördüğünüz gibi nette bir nokta iki milyonluk çıkışı gerçekleşti. Aynı şekilde Citibank hesabındaki çıkışlardan sonra yatırım fonlarında da önemli satışlar geldi ki yatırım fonu hissenin en iyi hakim ikinci ortağı pozisyonunda. Bu yüzden onların satışları hissede maksimum derecede hissedilir. Alışları da aynı şekilde. Hissede şu an baktığımız zaman anlamamız gereken ana kriter hissenin kısa vadede bu blok satışının blok şekilde karşılanmış olması hissenin kısa vadede hızlı toparlanmasına sonuçlanmış oldu.
Şöyle son üç ayla da göstereyim size. Gördüğünüz gibi son üç ayda görüntü de yaklaşık beş yüz bin lot civarında ekside. Yani hissenin son üç aydaki bu dip yapma süreci sadece son ayda gerçekleşen Citibank ve yatırım fonlarının satışından kaynaklanmıştır. Şu an bunun son iki haftadır durduğu ve sonrasında Citibank'ın ufak alışlarıyla hemen toparlandığını görmüş olduk. Şimdi kısaca şöyle teknik analizini de değerlendirelim. Hissede şöyle şurayı yaklaştırayım birazcık daha görebilin. Bakın bizim şurada bir kırmızı çizgimiz var. Bu bizim geçmişten gelen bir kırmızı çizgimiz. Hisse bu kademenin üzerine geçebildiği zaman hissede önemli yükselişler elde edebiliyoruz. O yüzden bizim için değerli bir nokta. Geçtiğimiz günlerde bu bölgeyi test etmişti. Şimdi oradan bir kar satışı geldi geçemediği için. Şimdi tekrar bir güçlenme görüyoruz. Bugün geçecek gibi gözükmüyor ama önümüzdeki günlerde burayı tekrar test etmesini bekliyor olacağız. on sekiz T L'nin üzerine hisse yarım günlük işlem geçtiğinde hisse muhtemelen artık teyit vermiş olacak. Ve ilk etapta bu bandın yeşil çizgiye olan uzaklığı yaklaşık yirmi iki buçuk T L seviyesine kadar oldukça güçlü bir trend oluşturma ihtimalini gösteriyor. yirmi iki buçuk T L seviyesi zaten benim tahminim on sekizin üzerine oturursa eğer, piyasa düşmezse, bu da çok önemli. Piyasanın şu an gücü iki bin beş yüz BIST yüzün iki bin beş yüz seviyesi üzerinde güçlenmeye devam etmesini bekliyor olacağız. Bu bölgenin üzerine geçmesi demek benim artık gözümde yirmi iki buçuk seviyesindeki direncin zayıfladığını ortaya çıkartacak ve bu bölgeden kısa bir kar satışı alsa bile yeniden bu bölgeyi test edip yukarı yönde maviye yönelmesini beklerim. Bu da kısa ve orta vadede otuz T L'lik güzel bir formasyon hedefi olur benim için. Çünkü gübre fabrikaları ve bagfs gibi gübre işiyle uğraşan şirketler güçlü cirolar üretiyorlar şu anda. Bunlar hisseye mutlaka yansır biliyorsunuz. Tekrar görüşmek üzere değerli dostlar. Hoşçakalın.